Vallahi evet, istemeyen bir mağlubiyet. Ee, öncelikle Giresunspor'u tebrik ediyorum. üç puan aldılar. Ee, oyunun hakimi genelde bizdik. Fakat istediğimiz pozisyonları bulamadık. Bir topumuz direkten döndü. Ee, sezon başında olabilecek şeyler bunlar. Dolayısıyla sezon uzun, çok uzun bir maraton. Ee, buradan çıkaracağımız dersler de var. Ee, dolayısıyla e, bundan sonraki maçımız için hazırlanacağız. Ee, sezonun e, geri kalan kısmında da e, oyunumuzu daha güzelleştirmek için eksik kalan yerlerimiz varsa bunların hepsi bize bir e, gösterge. E, onları tamamlamak üzere transfer sezonuna devam ediyoruz. E, onun dışında e, önümüzdeki haftaki maça konsantreyiz.
Başkanım, elli bine yakın taraftar vardı. elli bine yakın taraftar Galatasaray'ı desteklemeye geldi.
Evet, çok güzel.
Çok coşkuluydu.
Çok güzeldi. Yani taraftarımız bizi destekliyor ve desteklemeye de devam edecek. Ee, benim onlardan ricam bu. Çünkü sezonun daha başı. Ee, onun için önümüzde çok uzun bir yol var. Ee, bu yolda e, öz- özellikle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında başarıyı yakalamak için e, hem teknik ekip hem taraftar hem yönetim elinden gelen her şeyi yapacak. E, daha güzel e, maçlar seyrettirmeyi düşünüyoruz. E, dediğim gibi e, bireysel bir hatadan bir gol yedik. E, bundan sonraki dönemde daha dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu taraftarın e, hak ettiği oyunu oynamamız lazım. E, onları mutlu etmemizin gereğini düşünüyorum. E, önümüzdeki haftaya konsantreyiz.
Baş...
E, şimdi hakemlerle ilgili daha sezon başında bir yorum yapmak bence yanlış. Sahada herkesin e, seyrettiği, gördüğü, e, bazı kararlarında e, adil değildi. Ama e, dediğim gibi sezon uzun, sezonun başında e, böyle bir yorum yapmak bence pek uygun değil. E, bundan sonraki haftaya konsantreyiz, sonra bakacağız. E, daha iyi olacağız. Taraftarlarımıza sözüm bu. E,
Başkanım, şimdi Nelsson'la ilgili son durum nedir? Sizden de öğrenebilir miyiz? Gelsin.
Nelson'la ilgili e, Sevilla'nın teklifi var masada. Ama istediğimiz rakam değil. E, dolayısıyla biz e, istediğimiz rakam gelmediği sürece Nelsson'u satmayı düşünmüyoruz. Önemli bir oyuncumuz. E, dolayısıyla bekleyeceğiz yani. Şimdi e, takımın e, önemli bir oyuncusunu e, istediğimiz rakam gelmezse, değerini bulduğumuzu düşünmezsek e, satmayı düşünmüyoruz.
Başkan, çok fazla Belotti ismi telaffuz ediliyor başkanım.
Evet. E,
Birinci ağızdan size sormak isteriz.
şu anda transferle ilgili bir yorum yapmak durumunda değilim. Transfer sezonu devam ediyor. Yapılan yorumlar e, neticede kulübe zarar veriyor. Onun için e, Ben bugünkü oyunla ilgili düşüncelerimi söyledim. Alınan netice elbette kabul edilebilir değil. Ne yönetim, ne taraftar tarafından, ne de oyuncular tarafından. Dolayısıyla buradan çıkaracağımız dersler olduğunu düşünüyorum.
Sayın Başkan, e, Abdülkerim bugün bir hata yaptı ve e, gol bu şekilde geldi. Onunla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Yeni transfer.
Abdülkerim önemli bir oyuncumuz. Galatasaray'ın ondan beklentisi çok yüksek. Elbette oyun içinde bu tip hatalar olabilir. Ee, dediğim gibi bundan sonra e, daha dikkatli olmamızın gereği var. Onun için e, bence önümüzdeki haftaya konsantreyiz. Lig devam ediyor. Yani geriye, yani ligin daha başı ikinci maçı. E, bundan sonraki haftalarda daha başarılı olacağız.
Teşekkür ederim.
Peki, kolay gelsin, kolay gelsin. Sağ olun.